Hepinize selam. Bugün Janna oynuyorum ve bir yandan da size LoL'e nasıl başladığımı anlatacağım ve size de sormak istiyorum. Sizi LoL'e kim başlattı veya nasıl başladınız? Yorumlarda böyle şeylerin sohbetini yapmayı çok seviyorum. Ve maça da başlayalım. Karşımızda Varus Leona var. Biraz dikkatli oynayacağız. Erken iki olmaya çalışalım. Buraya mutlaka gelecektir birisi. Atayım bu maçı da. Cinnet geçirmezsem at. Cinnet geçirdi diye başlık atarız. <laughs> Kimi insan diyecektir ki LoL'e neden başladım? Nereden beni başlattın dediği arkadaşı vardır. Aslında ben öyle düşünmüyorum. Çünkü kendime biraz hakim olabiliyorum bu konuda. Yani oynamamam gerekiyorsa, o an mentalim için sağlıksızsa oynamıyorum. Ama tabii bazen o düşüncelere girdiğimde oluyor. Şuraya bir totem atalım. Bitmiş. Peki ben nasıl başladım? 2 olacaklar. Biz olduk önce. Vuracak sandım, E verdim de. Tamam. Ben nasıl başladım? Ben aslında bilgisayardaki LoL'e kendim başladım. Ama bilgisayardaki LoL'e geçme sebebim telefondaki LoL'e bir arkadaşımın başlatmasıydı. İsmini hatırlamıyorum. LoL benzeri bir oyundu o da. Ama ben bilgisayarda daha çok vakit geçirmeyi sevdiğim için bilgisayar versiyonunu denemek istedim. Ve ilk oynadığımda Ashe'e benzeyen bir şampiyonla başlamıştım o oyuna. Orada çok hoşuma gitmişti. O yüzden LoL'e ilk geldiğimde Ashe oynuyordum. Ama Ashe'ten o verimi alamayınca Ashe'e benzeyen bir şampiyon araştırdım. O da Vayne. Yani bayağı bir 100K kadar Vayne oynayarak başladım ben. Sonra arkadaşlarımla girmeye başladım. Çünkü LoL'e ilk başlayan bendim arkadaş grubumda. Daha sonra onlar da geldiler ve beraber oynamaya başladık. Dur, şurada bir kapışma var. Burada bir mevzu koptu. Hemen buradan sağ salim çıktık. Tamam, birebir oldu. Onlar da Leon aldı. Gitmiş onu bir de öldürmüş. Hemen ayakkabımızı çektik. Direkt ayakkabı geldi. Bir de eskiden ben LoL oynarken öğrenmeye odaklanmıyordum. Arkadaş grubumla oynamayı daha çok seviyordum. Ama birazcık onların dediğini dinlediğim için oyunu çok fazla öğrenmeye çalışmadım. Eğlenmeye oynuyordum. Biz aslında lane'i pushluyoruz. Onlar biraz safe kalıyor. Mid'e yardıma gidebilirim. O da onu kesmiş. Aa, değmedi hortum. Güzel. Bayağı güzel dürttük. Yine safe kalacaklar bunlar. Muhtemelen bize biri gelecek ama.
Selamun aleyküm.
<laughs> Adamı kaçırttık ya. Warwick'i kurtaracağım derken. Tamam.
Güzel, ölmedik. Yalnız o Warwick o kadar aç ki. <laughs> Neyse, enti. Warwick çok komik oynuyor. Daha sonra maalesef arkadaş çevremiz bir zaman sonra kendi hayatlarını kurmaya başlıyor. Kimisi okul kazanıyor, kimisi iş sahibi oluyor, kimisi evleniyor. Roam'a gidecektim bu arada ama Warwick çok iyi hallediyor işleri. İşte bir zaman sonra yani arkadaşlarınızla ayrı düşüyorsunuz. Artık tek girmeye başlıyorsunuz. İşte o zaman oyunu öğrenmeye başladım. Çünkü genel onların dediği şekilde oynamaya çalışırdım. Güzel. Bütün takım buraya geldi ama hiçbir şey yok. Ejder mi alacağız? Adam doğdu ama. Oradan sonra da bota gideriz. Çarpı da var. Ne oluyor? Leona birazcık cesur bir davranışta bulundu.
Hell no, man.
Kill bana kalacak. Şimdi ellemeyelim. Oradan da bir de mide yürüyelim. Tamam. Oradan da bota inebiliriz artık. 2 dakika sonra da alamet geliyor. Birazcık onu oynarız. Akali kayıp. O zaman biraz geri duralım. Neyse, potum var. Aa, hala potum var. Tamam. Zaten daha önce de anlatmıştım. Vayne oynadıktan sonra Soraka'ya geçmiştim. Soraka'yı çok sevmiştim. Hani insan aslında bir tık... Bariyer mi? Manyak çıktı çocuk. Yani Twitch çok güzel takip ediyor bu arada. Akali konusunda bizi çok güzel uyarıyor. O konuda kafam rahat. Sürekli onu düşünmek zorunda kalmıyorum. Önceki maçlarda hep öyle oluyordu. Günün de ilk maçı. <laughs> Niye böyle bir şey yaptık ya? Kayn'ı beklemiyorduk. Warwick bu taraflarda, biraz Warwick'e doğru duruyorum. Gelen olursa ona. Aslında birazdan Warwick'le beraber alamete gidebiliriz ama Ejder de çıkıyor. Bakalım duruma göre ne olacak. Aha, Kayn gelmiş. Adamları itemedim. Bu arada Janna'yı da adamı o şekilde itemiyormuşuz. Bir deneyeyim dedim. Belki timing tuttururum diye düşündüm ama havadayken gitmiyormuş. Onu denemiş olduk. Ejderi aldılar. Biz de alameti alıyoruz. Jhin biraz tek farmlasın. Jhin her şeyi çok sorguluyor. O yüzden Kayn Jhin'e gelmiş. Twitch geliyor. Geliyorum.
Buralardan bir Akali çıkmasın da en kötü senaryo olur herhalde. Devam etmedim ben çünkü Akali'yi bilmiyoruz. Ha tamam, toptaymış. Bu arada Jhin her hareketime müdahale edince onu mute'ladım. Ve bir pushlayayım en iyisi. Tamam. Orayı topladı bizimki. Aa, değmedi. Vursaydı keşke. Hadi bakalım burada neler yapabileceğiz. Size müdahale eden kişi aslında sadece bu eloda kalmış birisi. Çok fazla bir beklentiniz olmasın söylediklerinden. Siz zaten bir hata yapıyorsanız bunu geliştikçe fark ediyorsunuz. Hata da yapabiliriz bu arada. Ah be, bu oyun çok garip yerlere gitmeye başladı. Şimdi ejder gelecek, bota doğru oynayalım. Atakan'ı aldı onlar da. Beni teklemeye çalışıyor. Bizimki bulur onu artık. Bizimkiler neye öldü? Neyse geldim. Yok yok. Ben çıkayım zaten. <laughs> Ben uğraştırıyorum adamı, sürekli üstüme geliyor. Yürü Warwick. Pantheon. Dikkat et. Tamam, Varus'u çıkarsalar güzel olur. Oradan Teemo gelmiş. Şuna yetişmeye çalışıyorum. Yardım lazım Akali'ye. Kimse Akali'ye bakmadı tabii. Bu da 2v2 kaldı. Jhin de yardım etmiyor.
Akali Akali Akali. Güzel. <laughs> Warwick'e bak ya. Ama Akali'ye dikkat etmek lazım. Akali'yi salmayın tümüze. Şöyle bir baronu totemleyelim. Korkuyorum da buralardan. Tek geldik böyle. Aa, Kayn buradaymış. Buraları da hep mantarlamıştır o. Barondalar. Hadi bakalım, baron fight geliyor. Kaybettik burayı sanırım. <laughs> Bu maçı şu anda böyle oynarsak kaybedeceğiz gibi duruyor. Warwick düştü. Ejderi alamayız zaten. Bari Akali'yi kesmeye çalışalım. Adam fightlıyor. Nasıl kesemiyoruz iki kişiyi ya? O kadar dayanıklı. Twitch mi acaba? Hiç vurmuyor. İçinde kalma. Akali'yi mi kestiler? Ya bu adam hep kaçıyor bir şekilde. Ama öyle girme girme. O şekilde. Kayna vur. Twitch çok yavaş gibi geldi bana. Öldüm. Vay be. Teemo tükürmezse sıkıntı yok. Mantara basabilirler her an. Evet. At mızrağı. Çık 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 Akali. <laughs> Çok iyi kandırdı yalnız. Takım nerede bizim, yarım saattir base'de bekliyor. Daha Akali var. Evet. GG. Adam ne yazıyorsa artık bütün takım, karşı takım da dahil hepsi Jhin'e sallıyor şu anda.
Geliyoruz. Güzel. Çıkardık adamı da ama Akali gelecek. Vallahi helal, baronu çaldı. İnsanları beklememiz lazım. 36 dakikadır maç geçiriyoruz. Buraya yine mi atmış? Kaç tane atmış buraya? Bakalım ne olacak? Yani onlar biraz daha güçlü tabii. Ama iyi bir fight'ı da çevirebiliriz maçı. Kimsenin birbirine bu kadar flame atmasına gerek yok. Hepimiz golduz. Tamam, güzel. Aa. Neyse salla, bununla oynanmaz. 10 saniye sonra da ejder. Tek başımıza gitmek istemedim. O yüzden o süreçte biraz baronu totemleyip bu şekilde gitmek istedim. Burada da var. Tamam, hiç sorun yok. Ultisini aldık. Adam tek savaşıyor. Çok oyalanıyoruz burada şu an. Çok iyi. Ve cici. Gelin gelin gelin, açalım buraları hep. Niye hepimiz bitirmedik anlamadım. Biterdi. Tamam, bizim takım da yaşıyor. Adam mahvetti Teemo. Niye intihar etti ki? Çarpı da yok. Çarpı yok. Neyse, minyonlar bitiriyor. Bu kadar vurabildi minyonlar. Şimdi gidelim artık, bitirelim. Ah be.
Akali'deyim. Tamam. Burada bitmezse hiç bitmeyecek. Ama 3 ve 300 ve Jhin 1 vuruyor. Gerçekten 50 dakikalık maç. Hadi hadi, çok heyecanlı. Hadi Twitch. Hala baron alacağız ya. Bir dakikadan mı uzayacak maç? Tamam, baron totemledim artık. Oha, öldü adam. Akali Akali. Bizim takım olsaydı şu anda baron alırdı. Tamam, aldık bunu. Ben en iyisi midi getireyim de bunlara. Burayı da tutacağız mecbur. Allah'ım, 50 dakikadır içerideyim. <laughs> Yoruldum. 51 dakikadır oynuyoruz. Acısıyla tatlısıyla. Neyse, ben kapatıyorum bilgisayarı. <laughs> Yoruldum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Kapat lan bilgisayarı.